Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Biliyorsunuz Minik Kuşçu İbo'nun yanına gelmiştik. Dün bir video çektik. Size ve kendisine söz vermiştik. Güvercin kümesi yapacağız diye. Güvercin kümesini yaptık. Bir gün boyunca uğraştık. Bitirdik. Yani çok güzel bir kümes oldu. Yani o kadar emek ettik. Şu köy yerinde bir tane çivi bile bulmak için insan uğraşıyor. Bıçkısı, ispirali, kablosu derken bir gün boyunca uğraştık. Videoya geçmeden önce bu videoya sizden rekor beğeni bekliyorum arkadaşlar. 500 like bekliyorum bu videoya sizden. Bol bol yorum atmanızı da bekliyorum. Hadi şimdi size videoya geçelim. Şöyle size yaptığımız kümesi gösterelim. İbo'ya şöyle güzel bir kümes yaptık. Şöyle ilk başta uzaktan göstereyim. İbo nasıl, kümes hoşuna gitti mi?
Evet.
Sana bu ömürlük oldu. Arkadaşlar böyle güzel, su geçirmez 10 numara bir kümes oldu. Etrafını kapattık. Komple bu şekilde. Arkasını falan böyle saçağını da yaptık. Herhangi bir yağmur veyahut da bir başka bir şey de girmez. Şöyle 10 numara yaptık. Önümüz kış. Havalar soğuk olduğu için komple kapattık. Zaten hava alacak yer falan bıraktık şöyle. Ön tarafını da yazın söküp tel yapacak buralarında. 10 numara bir kümes oldu. Şöyle bir tane de pencereyi kapı diye uydurduk. Bu şekilde. Şöyle 10 numara bir kapı yaptık. Sıfıra sıfır da örtülüyor. Aynı bu şekilde. Çok güzel oldu. İşte harç olursa bir de etrafına böyle diplerini harç dökerseler çok güzel ömürlük bir kümes oldu. İbo nasıl? Kümes hoşuna gitti mi?
Evet.
Sana söz vermiştik. Yaptık, sözümüzü tuttuk. Bu kümeste bundan sonra kuşçuluğu öğreneceksin. Güzel güzel güvercin uçuracaksın. Yazın, kışın iş artık rahat edersin.
Evet.
Var mı söylemek istediğin bir şey? Şöyle kümesin içinde göstereyim arkadaşlar size. Gayet güzel. 10 numara bir kümes oldu. İçine böyle göz koyduk. İşte biraz eksiği kaldı. Tünek falan yapacağız. Şöyle bir tünek falan yaparsak daha da güzel olacağına eminim. İçine de bu dolabı koyduk. Bu şekilde. İbo bir içine gir bakayım. Şöyle İbo'ya yeter. İbo'ya kendi kadar baraka yaptık. <laughs> Şöyle arkadaşlara tek tek getir bakayım. Şöyle güvercinleri bir yakından göster bakayım.
Bu var.
Evet. Neydi onun adı? Onun adı neydi? Getir bakayım, hemen kıyıtma, gel bakayım.
Çandır mıydı?
Zıklı.
Zıklı.
Evet.
Bu da sakar.
Evet, bu da Sakar. Onu onun yanına kat.
Bunun eşi.
Evet, o onun eşi.
Bu da şeydi.
O da benim yeni getirdiğim kuşlar.
Evet.
Çandır, posta.
Çandır.
Evet.
Çandır mı da çandır. Bu da çandır.
Tamam, o da çandır.
İşi zaten. Bu dönek.
Evet, bu dönek.
Bu da posta güvercini.
Güzel, o da. Aynen, aferin. Öğrenmişsin.
Bu da taklacı.
Bu taklacı değil. Bu neydi? Bunu ben yeni getirdim. Bu kırma. Güzel Adana kırması.
İşte
Şöyle
evet.
taklacın.
Bu da taklacı.
Hani taklacını şöyle yakından göster bana bak. İnsanlar taklacını senin hoşuna gitmiş. Sevmişler. Şöyle taklacısı da şöyle maşallah.
Cin gibi cin.
Tamam. Başka?
Yani bunu söylemiştim.
Tamam, onu da dolabın gözüne getir kat.
Arkadaşlar boşluk var. Kaçıveriyor.
Tamam, onu da ayarlayacağız. Hah, çıktı bak, yakala. Heh.
Bu da eşi işte aynı şeyde.
Bu da dişi güzel kırma. Onu da kat beyazın yanına. Şöyle kuşlarını bir yakından göstererek dolabın kapağını aç. İbo'nun
Tek bura boş kalıyor işte.
işte yavaş yavaş sen kuşçuluğu öğren. Kümesini yaptık. Sana ben zaten 4 tane kuş hediye ettim. İyice kuşçuluğu öğren. Bunun içine daha güzel gözler yapacağız. Şimdilik bu kadar yaptık. Nasıl? Hoşuna gitti değil mi?
Evet.
Kümes hoşuna gitti. Evdeki herkes beğendi.
Kıskanıyor ya. Bu da hangisiydi ya? Bu da ya yok.
Elleme elleme kalsın, elleme, boş ver, boş ver. Boş ver. İşte arkadaşlar, İbo'nun kuş beslediği yere laf eden arkadaşlar oldu. İşte yok öyle kuş mu beslenir bilmem ne. Biz de geldik. Sırf onlara inat. Hem siz, bizi seven insanlara söz verdik. İbo'ya söz verdik. İbo'ya güzel kümes yaptık. Dolabını da böyle güzel böldük. Ne soğuk görür, ne sıcak görür, ne kışı görür, ne yağmur görür. 10 numara bir kümes yaptık. Allah izin verirse İbo bunun içinde güzel güzel kuşunu besler. Öyle mi İbo?
Evet.
Bu videoda arkadaşlar sizden 500 like bekliyorum. Bu videoya 500 like gelir mi? Bizi seven insanlardan, İbo'yu seven insanlardan. İbo gelir mi sence 500 like?
Bence gelir.
Gelir değil mi? Sen herkes seviyor. İbo herkes bana mesaj atıyor. O şalvarlı çocuğu çek abi diyorlar. Ne diyorsun? Herkes seni sevmiş. Şalvarını bile sevmişler. <laughs> Senin Allah'ına kurban.
Beğen atmayanlara helal hoş olmasın.
Bak.
Yani.
Olsun, atanın da canı sağ olsun, atmayanın da canı sağ olsun. Evet, İbo'ya işte böyle güzel 10 numara bir kümes yaptık. Kendi kadar İbo'ya kümes yaptık arkadaşlar. İbo biraz sohbet et bakayım, sohbet. Konuş. İnsanlar bak seni çok sevdi. Ben sırf senin için kalktım geldim bak. Heh, onu da oraya daya.
Teşekkür ederim. Herkes beğendiği için. Bana da evet.
Nasıl kümes hoşuna gitti? İçine sindi. Şimdi bir sonraki videoda da Allah izin verirse sana bir parlaklık yapacağız. Güzel bir kargı yapacağız. Bir de seninle kuş uçururken video çekeriz. Tamam mı?
Onlar da yarın ya bugün
Tamam, onları da yaparız. Yani arkadaşlar inanın şunu yapmak için bile o kadar uğraştık ki. Hani şu an bulunduğumuz yer köy. Yani bir çinkoyu kesmek için bir ispiral, bir seyyar, ne bileyim bir çinkoyu çakmak için bir çivi. Bu çinkoları bile zor bulduk. Tahtaları, bu kapıyı yapmak için ne kadar uğraştık. Hani ben inanıyorum çok güzel oldu. İbo'nun kuş beslediği yere laf edenler hadi bir de şimdi yorum atsınlar. Emek verdik. Hadi bu sefer de bir şöyle güzel yorum atsınlar da görelim. Şu ufacık çocuğun, 10 yaşındaki çocuğun kuş beslediği yere laf etmiştiniz. Yaptık, biz sözümüzü tuttuk. Sözümüzün arkasındayız. 10 numara bir yer yaptık adama. Şöyle gene göstereyim size. Adama 10 numara bir yer yaptık. İşte İbo. Allah izin verirse bunun eksiklerini de yaparız. İçine tünek yaparız.
ne? Ne şey mi?
Aynen. Tüneme şeyi yaparız. Ondan sonra sana biraz yeni kuş getiririm ben ileride. İster misin yeni kuş? He, hani bak bayım bana bak bana. He, ister misin yeni kuş?
Niye?
Doğru bağlı.
O yeni getirdiğim kuşların da kanadını açarız. Bir de öyle he?
Ne zaman? Ne zaman?
Açarız işte, onu da çekeriz he.
Yarın. Bu kaçan şeyi açmayalım.
He, onun kanadını kırparız ya, o dişinin kanadını kırparız. Zaten dişi, onunla sen cücük baktırırsın. Evet arkadaşlar, çok uğraştık. İnanın sabah 10'da başladık. Akşam 3.30-4'e kadar dün yaptık bunu. Dün o kadar yorulduk. Video bile çekemedik. Çok emek ettik. Yani bu videoya sizden 500 like bekliyorum. Atabildiğiniz kadar yorum atın. İbo'yu sevenler. Kalktım geldim sizler için. Hem İbo'ya söz verdim hem sizlere söz verdim. Sözümüzü tuttuk. Şöyle 10 numara bir kümes yaptık. Siz de bir like'ı, yorumu eksik etmeyin. Şöyle son kez göstereyim. İbo, seni sevenlere var mı söylemek istediğin bir şey?
Şey.
Bir el salla o zaman insanlara. Hadi İbo'yu sevenler bu videoya 500 like bekliyorum. Bol bol yorum da atın. Şöyle son kez size barakanın içinde göstereyim. Böyle 10 numara adama bir kümes yaptık arkadaşlar. Dolabını da böyle koyduk. Dolabını da böyle koyduk. 10 numara oldu. 10 numara kümes oldu. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İbo'yla bir video daha çekeceğim sizler için.
Ya bugün ya yarın.
Aynen, onu da çekeceğiz. Videoyu bol bol beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Belki bugün olabilir.
Başka videolarda görüşmek üzere. İbo bir el salla bakayım.
Güle güle.
Hadi sağlıcakla kalın dostlar.